Hepinize merhaba, oyun portalından Selim abim Garbarius'tan Cem'le birlikte, yani efsane old ekiple birlikte Lavlı Skyblock serisine başlıyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sarp.
Hoş bulduk Sarp. Ne yapıyoruz oğlum burada?
O efs efsane bir seri, üç tane noob, gerçi iki noob bir yarı pro diyebilirim Cem senin için.
<chuckles> <chuckles> Abi teşekkür ederim.
Ee, bu nasıl hayatta kalacağız? Üçümüz de havada duruyoruz şu an.
Abi bunu bunu kır diyor.
Aynen bunu kırsana bir Sarp.
Kırıyorum.
Ah.
Oo, oo!
Oo tamam genişletiyoruz böyle.
Ulan! Allah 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 seni var ya.
<laughs> Lan beni niye düşürdün? Ah! Yanlışlıkla vurdum ben sana.
Abi bunu kırdıkça değişiyor bu. Burayı genişletiyoruz tamam.
Aa evet. Tamam
Hadi kırın abi kırın.
Tamam.
genişletiyoruz beyler.
Aa!
Onu değil. <laughs>
Lan!
Lan.
Şu sadece abi buradan aynen süper.
Tamam. Tamam tamam.
Süper abi.
Of, taktaki koy aramıza.
Ah evet.
Ayrı kalmayalım King.
Tamam.
Bu arada oo.
Tamam. Aa sandık.
Oo ne çıktı lan? Elma.
Elmayla ağaç.
Aldım. Abi o şimdi biraz ilk görevimiz Sarp burayı biraz genişletmek olacak.
Tamam.
Ben Skyblock bayağı oynadım zamanında.
Oo, yanımıza pro aldık.
Abi. Aynen. Ben şimdi şurayı genişletiyorum beyler.
Sen bir genişlet.
Aynen abi.
Aynen. Heh, bir rahatlayalım.
Tamam süper. Yalnız lavın üstüne bunu koymak çok mantıklı olmadı ama olsun. Yanacak abi odunlar.
Aa evet lan.
Top-, toprak daha güzel olur.
Tamam en azından idare etsin şimdilik. Sarp kır orayı.
Aynen.
Ben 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 buradan limitsiz kasmaya çalışıyorum.
Aynen süper abi. Tamamdır.
Hop.
Tamam.
Bu arada hayvanat gibi bir like gelirse o.
Lan pardon ya. <laughs>
<laughs> Çalış lan.
Bu arada hayvanat gibi bir like gelirse bu seriye devam edeceğiz değil mi King'lere?
Aynen.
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 Ve bu çok keyifli bir seri olacak cidden. Oha!
Evet evet yani. Lan ne oluyor?
Domuz eti çıktı, çok iyi.
Tamam süpersin.
Abi dom-, domuzlar falan da spawn oluyor da, e, bizim burayı acil genişletmemiz lazım ha.
Aha. Elma.
Tamam ben
Aynen ben de şu an
Aa!
elmaları falan topluyorum.
genişletiyorum. Şu an ben de genişlettim.
Genişlet.
Sadece toprak kullanalım abi.
Aynen.
Sadece toprak, aynen. Ne diyor? If you fall your items are gone. Aman.
Oo aman sıkıntı, düşmeyelim abi düşmeyelim.
Lan.
Düşmeyelim.
Aynen aynen.
Bir toprak daha koydum.
Tamam or-, ortadan devam. Ben topluyorum abi ortayı.
Dik, dik, dikkat edin.
Tamam.
Aynen.
Tamam.
Ya odun, odun koymanın hiçbir mantığı yok. Yanıyor zaten en sonunda.
Aynen aynen odun koymayalım ya.
Yanıyor aynen. Aynen.
Tamamdır. Ben şimdi biraz şöyle genişletiyorum abi.
Oy tamam. Bakalım.
Ortadaki blok bizim şeyimiz yani. Ee, ilk çıkış noktamız olacak.
Evet.
Aynen.
Bakalım bu kadar lavın arasında bir hayatta kalıp burada bir şehir inşa edebilecek miyiz Cem?
Su buldum. Su buldum.
Su mu buldun? Abi
Aynen.
Oo.
sakın sakın düşme. Sandığa koysana arkandaki sandığa.
Tamam. Tamam.
Şimdi suyla cobblestone yapacağız ama önce demir bulup kova yapmamız lazım.
Ee,
Şey ateş, lavla suyu birleştireceğiz değil mi?
tamam. Sarp, Sarp iyi ki bu seriye ikimiz başlamamışız.
Ya King biz ikimiz başlasak var ya bak bok gibi kalırdık böyle bak.
<chuckles>
Şöyle bakardık etrafa.
Aynen.
Derdik ki aa ne kadar manzara ne kadar güzel. <laughs> Ulan ya.
Allah'tan Cem bak hemen cobblestone diyorsun diyor falan.
Aynen.
İyi oldu.
Bir şey diyeyim mi ama?
Tabii oğlum.
Harbi bu seri Çok büyüyüp böyle harbi şehir yapmamız yok mu lavlar üstüne?
Zaten abi en son raddede öyle bir şey olacak.
Abi yapacağız zaten.
Aynen öyle.
Bence efsane bir like gelirse bayağı bir devam ederiz buna.
Hediye de aldım.
Bayağı devam ederiz aynen. Gittiği yere kadar gider. Su kovamız hazır.
O
Oo, ne oluyor lan?
Aa sıçtık.
Upgrade in yedi. Dur beş,
Heh, dur.
Bedrock geldi.
dört,
Ha.
Five, four, three, two.
üç, iki, bir.
Hop.
Evet, süper. Lan! Lan ne oluyor?
O Cem. Cem.
Ha tamam.
Yanma.
The Plains. Abi şimdi birinci seviyeye ulaşmışız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Artık burada ağaç maç bir şeyler falan büyütebileceğiz.
Sizin üstünüzde on dört blok otuz blok falan yazıyor. Bende kaç yazıyor?
Bakayım on dört blok.
Sende on dört blok yazıyor.
on dört. King bizim noob olduğumuz ne kadar belli değil mi?
<chuckles> Aynen.
<laughs> Blok sayımız falan.
<laughs> Oğlum çok güzel bir seri olacak lan bu.
Evet evet bayağı keyifli.
Aynen.
Bakalım başımıza neler gelecek bu seviyede, çok merak ediyorum.
Ee, şöyle yaptım.
Resmen lavların lavların içindeyiz.
Ben de çok merak ediyorum. <chuckles> Kundum şehirleri. <laughs>
<laughs>
Kundum ormanları.
Hayatımda gördüğüm en boktan ikinci seri.
Kundum ormanları yaparım yalnız lavın üstüne, söyleyeyim.
<chuckles> O birdi zaten.
Oo, karpuz marpuz çıktı. Bu arada yemeğe ihtiyacınız olursa söyleyin abi.
Tamam.
<clears throat> Söyleriz Cem.
Tamam.
Bir şöyle bir balta malta yapabilsek efsane olur ya.
Tamam.
Hepsini yapacağız. Hepsini. Bende o iş. Rahat.
O
E ben, e ben bir tane crafting
Domuz, domuzcuk ölmesin lan.
ölmesin bu domu, bu domuza isim falan koyalım, yaşasın bizle.
table. Tamam, Kundum Pig.
<laughs>
<laughs> Kundum Pig.
Yok yok bir dakika, daha yaratıcı bir isim bulalım buna.
Mia Khalifa.
<laughs>
Oha! Oha!
Mia, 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 Mia.
Oha.
Oha!
Tamam, Mia olur.
Tamam. O!
<laughs> Mia.
Ve veya veya yorumlarda siz yazın, siz seçin.
<clears throat>
Aynen.
Bunu öldürmeyeceğiz, bizle yaşayacak. King gel, gün batımını izleyelim seninle.
Teacher Punisher diyor.
<laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar ben olmasam bu iki noob burada ne yapacak? Hiçbir fikrim yok ya.
Vallahi ya.
Allah aşkına bir şey değil mi? Bir ara, aa, dur.
O!
Oo.
Bir ara alternatif bir bölüm çekeceğim ilerleyen bölümler. Baştan bir serverda ikimiz başlayacağız.
Tamam
İlk bölümde tıkanacağız eminim yani.
<laughs>
Aynen.
Aha. Meşe fidanı, kundum ormanları.
O! Al abi. Aynen kundum ormanı.
Abi şimdi bizde su
Dikeyim mi ilk kundum ormanını?
<chuckles> Yapıştır.
vardı değil mi? Su, su bulmuştun sen. Ha.
Eee, su var abi aynen.
Su var.
Tamamdır. Abi şimdi o zaman ikinci katmanı çekmemiz lazım şuradan, şurada bir yere.
Nasıl yani? Yukarı doğru mu gidelim?
Abi şimdi ben göstereceğim. Toprak var mı sizde?
Toprak bende hiç yok. Kazmamız lazım işte. Hop
Hop. O,
Oha!
tamam o.
o güzel baya ay,
Bunları öldürmeyelim, çiftleştireceğiz değil mi?
Yok yok. Aynen, aynen, aynen.
aynen aynen çiftleştiririz. Ama ileride zaten bunlar tekrar tekrar çıkar yani.
Evet.
Ama olsun, kolonimiz bu hayvanlar sayesinde. Aa, koyun gitti mi? Ha yok, burada tamam.
O ağaç büyüdü lan.
E çok iyi.
Tamam süper. Abi ağacı kırın isterseniz.
Al kırdın kırdın.
Takla King aşırı noobsun ya. Sürekli seni izliyorum da. Hani öyle dolaşıyorsun etrafta ha.
<laughs> Hiçbir bok yapmıyorum değil mi? <laughs>
<laughs> Ben, ben de öyle gerçi.
Şimdi çok çok riskli bir şey yapacağız arkadaşlar.
Suyumuz var. Ne yapacağız?
Bu ne lan?
Abi cobblestone generator yapacağız.
Aa ne diyor?
Ne yine diyor?
Niye al- alamıyorum ben bu ağaçları?
Ne bileyim oğlum artık.
Cobblestone generator mı? Yani taş mı kazacağız? Sürekli.
Aynen taş taş çıkarmamız gerekiyor abi şimdi.
Sınırsız. Aha tavuk. Oo, iki tavuk.
Dur abi şuradan kaçalım arkadaşlar.
Aha karpuz. Çok iyi.
bir iki bir bir mi yapıyoruz şimdi? Nasıl yapıyorduk? Siz tabii bilmiyorsunuz değil mi bunları?
Yok.
Yok.
<laughs> Yak.
<chuckles> Yok.
<laughs> Yak ya.
<chuckles> Hayatta yok.
Yani ateşle suyu birleştirince oluyor da bunu bir öğrenelim ya. King gel, biraz eğitim almış oluruz.
Abi şey toprak varsa atsanıza bana ya.
Aynen.
Çok, o lazım şu an bana.
İki tane var.
Yedi tane.
Attım.
Yedi tane attım.
Şimdi bunu iki tane buradan kazmamız gerekiyor ama aşağısı lav. O yüzden şey yapacağız. Ee, şöyle yapacağız.
Bir kat daha gideceğiz. Tamam.
Aynen bir kat daha gideceğiz. Şimdi bir aynen bak. Şimdi burası bir, tamam mı? Bunun yanında iki boşluk var.
Evet.
Bir bir. Şöyle kaçın abi oradan.
King.
A!
<laughs>
<laughs>
Bak şimdi oğlum olmazsa çok pis god olacağım. Onu da söyleyeyim yalnız.
<chuckles> Cevap veremedi. God oldu.
Dur şimdi cidden ne olacak bu? Bir tane boşluk var. Ha buradan su akacak, buradan lav akacak.
Oğlum bizim şey nerede?
Tamam.
A, aynen.
Aynen. Ortada taş olacak.
Aynen abi.
Biz bunu yapabilir miydik?
Şimdi o zaman ben şu suyu alayım.
Yok.
Bak buradan su akacak.
Tamam.
Sağ taraftan da lav alacağım abi. Lav akıtacağım.
Akıt gelsin.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu.
İşte bu.
Güzel.
Oo.
A!
Güzel. Şimdi
Li
Sınırsız taş.
buraya geçip abi pickaxe'le sınırsız taş yapacağız.
Kazması olan var mı? Kazması olan.
Yok abi hemen yapalım ama. Ben sana
Sarp var.
Yap aynen.
atayım mı kazma?
Ba- bana ver, bana ver kazmayı.
<chuckles>
Ben sürekli taş kazayım.
Tamamdır abi veriyorum sana. Al bakayım.
Ha. Tamam. Siz de şeyi kazmaya devam edin.
Aynen. O sandık.
O! Seed geldi.
Hemen topluyorum.
Hadi bakalım. Taş devrine geçtik.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hatta seed gelmişken şuraya su koymuştuk ya.
Aa!
O sudan yararlanacağım ya.
Cem, absürt bir noobluk yaşadım.
Abi dikkat.
Ne oldu lan?
Kazdığım, kazdığım taş lava gidip yandı.
Aman diyeyim dikkat. Ne oluyor lan?
Aha, o ne lan?
Lan!
Ender abi gelmedi değil mi?
Ne çıktı?
Aa iki tane domuz var abi. İki tane de tavuk var. Bunları da çiftleştirebiliriz.
Ne, neyle çiftleşiyoruz domuz? Noobluğa bak.
Dur, o, onlar şeyle havuçla çiftleşiyor.
<chuckles> Eşekle.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Allah Allah. Lan.
Ekstrem noob.
Ekstrem noob. Ben şöyle genişletiyorum.
Yalnız bu seri böyle iki üç bölüm sonra çok güzel olacak. Devasa bir yer olacak ya.
Aşırı güzel olacak aynen.
Evet evet harika olacak ya.
Ben bunun en ilerisini de görüyorum. Böyle burada devasa bir şehir yaparız biz ya.
Bence güzel bir like gelsin bu seriye.
Bence net. Yapıştırın like'ları. Tarihimizin en keyifli serilerinden biri olabilir bak bu seri. Öyle bir potansiyeli var.
Aynen öyle.
Sarp kaç tane taş var abi sende?
on üç.
Bana atsana, ben sana şey yapayım. Değişik taş kazma falan yapayım.
Ah, aynen. Bütün alet edevatların taşına geçelim zaten yavaşça.
Tamamdır, ben sana önce bir kazmayı yapıyorum, veriyorum. Al babuş. <laughs> Onu niye bana attın? <laughs> Al bunu da sen kullanırsın diye.
<laughs> Resmen.
Oğlum ben niye kıramıyorum lan? Lan bende böyle bir sıkıntı oluşuyor. Blok kıramıyorum.
Dur öyle. Aha iki tane inek oldu. Ulan aslında bunları bir yere kapatmamız lazım bizim ya.
Ya bunlar atla- atlamaz ki lava.
Evet ya.
Ya atlamaz da ben yanlışlıkla vurabilirim abi.
Çit yapalım mı bunlara?
Çit. Aa güzel fikir de abi çit
Özel bir çit.
Ta tak
koymak için yerimiz yok henüz ya.
Takla King Allah aşkına bütün serilerde ilk dediğin şey çit yapalım mı?
<laughs>
<laughs> Oğlum ben hiçbir şey dokunamıyorum şu an ha.
<laughs>
Benim oyun gitti.
Niye?
Sen, sen çık gir abi.
Yapamıyorum.
Çık gir.
Tamam. Şöyle yaptım.
<laughs> Bir daha girmiyormuş değil mi?
Oyun portal left the game.
<laughs> Oyun portal join the game.
Join the game. Takla King taş kazma işini sana devrediyorum.
Ver bana taş kazmayı.
Al.
Oo, sweet berries. Benim üstümde bayağı tohum mohum her şey var abi şu an.
Bende meşe kütüğü var. Bunu şeye tahtaya çevireyim mi?
Çevir abi. Taşlarla da hatta kendine diğer şeyleri yapabilirsin.
Diğer şeyleri yapıyorum ben şu an.
Kılıç mılıç.
Sana da yapayım mı taş kazma?
Vallahi bir tane taş kazmanı alırım.
Ya her şeyin taşını yapabilirim bu arada.
Vallahi olur. Bize bir tane daha su lazım yalnız abi.
Oo, gelir inşallah.
Şu an umarım gelir. Yoksa çok büyük tıkanırız.
Şimdi ben baltaya geçtim. Kazmam var. Kılıca gerek yok değil mi şu an?
Şu an gerek yok ama ne olacak gece falan hiçbir fikrim yok abi. Bir de bir noktadan sonra bu bloklardan yaratık falan çıkabilir ha.
Aa. O zaman kılıç da yapıyorum ben kendime.
Ben de şurayı biraz genişletiyorum abi. Üç kişi burası erkek koktu ya.
<laughs> Sana kürek de yapayım mı Cem?
Vallahi olur, olur abi.
Erkekçem.
<laughs> Erkek.
Erkek.
<laughs>
Cem al şu alet edevatları. Üç tane.
Oo, sağ ol.
Sen oradan akar gidersin.
Çok, çok teşekkür ederim Sarp'cığım.
Takla King zaten yapmaya devam ediyor. Taş makinesi.
Aynen şu an yirmi beş tane taşım var.
Taş makinesi ayağınıza geldi.
<laughs>
Abi ortadaki bloğu da şey yapalım hafif ar- arada.
Dur tamam, ona, ona, onunla ben şey yapıyorum. Sen bizi genişletmeye bak.
Tamam. Tamam ben genişletiyorum abi. Toprak, üstünüzdeki bütün toprakları falan bana verseniz abi. Selim abi var mı sende?
Hemen.
Ee, toprak bir tane var lan bende.
Bende beş var, attım.
Tamam oğlum ilk bölüm için bu arada yine genişledik ha bayağı.
Genişledik genişledik.
Baksana şuraya. Sadece bize bir tane su lazım abi. Sınırsız su yapacağız ondan sonra.
Acaba ne zaman gece olacak?
Vallahi hiçbir bil- bilgim yok.
Oğlum zaten başladığımızda geceydi.
Bakıyorum. Öyle miydi?
Öyle mi?
Ha lav yüzünden farkında değiliz herhalde onu.
Evet. Aynen aynen. Geceydi.
İki tane iki tane yumurta, bir tane meşe fidanı çıktı.
Şu an gündüz oldu.
Direkt dikeyim mi bu ağaçları?
Abi ağaçları bir tanesini şu köşeye dikebilirsin.
Beyler ben e, taşla biraz genişleme yapayım mı?
Biraz ha, taşla da olur abi ya. Genişletsene biraz.
Hayvan, hayvanları en azından oraya bir yere koyalım ya.
Helal ve King.
Olur olur.
Aynen şöyle genişleyelim biraz ya. Klostrofobi var bende ya. Bu pis heriflerin yanında böyle küçücük bir yerde kalamam kardeşim.
<laughs> Hayda.
<laughs> Pis herifler olduk ya.
<laughs>
Ulan ne odun çıktı be.
Ne oluyor lan? Köylü sesi çıktı biraz önce.
Bir meşe, meşe fidanları çıktı gene.
Aynen.
Çimenli toprak çıktı.
Oo, çimenli toprağa koysak bunlar da çimenli olur mu acaba Sarp?
Deneyelim mi?
Bence deneyelim. Koysana bir tanesi şöyle köy.
Nereye koyayım? Şu ileri koyuyorum.
Ha, koy abi. Umarım olur ya. Güzel olur.
Olursa mükemmel olur. Ben şu üstümdeki fidanları...
Ha dur, upgrade geliyor. Tamam, ikinci seviyeye geçiyoruz abi.
Oo, upgrade. Keyif. Aa, oldu lan Cem.
Hadi bak.
Hadi.
Aa süper lan, tamam.
Çok iyi lan.
Hadi bakalım ne olacak acaba bu upgrade'de. Bu arada biz bunu daha önce hiç oynamadık arkadaşlar.
Evet evet.
üç, iki, bir.
Bir inek çekil lan. Oo.
Abi şimdi artık yaratıklar falan gelecekmiş.
Öyle mi diyor?
Evet artık yaratık devrine geçiyoruz.
O zaman kılıç yapın hepiniz.
Aynen, ben hatta yapayım dur.
Oo, burada sınırsız taş veriyor şu an bura. Hemen. Aa, kömür geldi.
Tamam süper abi, yavaş. Hadi bir tane su gelsin be artık ya.
Aa, demir.
Oo demir. Süper. Süper abi demir.
Ah, bir demir daha.
iki. Tamam, pickaxe'i yapabiliriz.
Çok iyi.
Bir noktada demir pickaxe gerekecek galiba bize.
Evet. Bende iki demir var, sende?
Bende hiç yok abi. İlk defa çıktı demir şu an.
Evet dur. Nerede lan demirlerim? Ha, iki tane tamam.
Onları hatta şeye koyabilirsin, yavaştan erisin istiyorsan.
Hop. Mantar inek.
Hoppa! Mantar inek geldi.
Fırınımız var mı ki?
Var var, yaptım ben.
Nerede?
Dur koyuyorum.
Heh, koy. Eriteyim.
Çık lan, çık lan.
Kö- kömür mü koyayım peki?
Koy abi kömür ya. Çıkar o kömür.
Tamam. İyi, demire iki tane demir eritiyor şu an.
Tamamdır. Bir tane daha olursa hemen pickaxe yaparız ondan.
Buru Aynen. Buralar çimenleşmeye devam ediyor olan efsane ha.
Oğlum bayağı bakayım. Aynen. Burası şey olacak herhalde. Full çimen olacak.
Bir chest daha koydum.
Bize şu an abi dediğim gibi bir tane su gerekiyor. Ondan sonra kafamıza göre takılabileceğiz.
Aynen. Ben üstümdeki her şeyi şimdilik şu şeye koydum. Sonra düz...
Bu arada tek sıkıntı ölünce bütün eşyalar gidiyor. Ona dikkat edin abi.
Öyle mi?
Aynen.
Aynen.
Oo, bayağı sıkıntı lan.
İki tane mantar inek var burada.
Beyler, ee, odun var mı hiç üzerinizde? Ha, bende varmış.
Bende var on sekiz tane.
Çit yapacağım.
<laughs>
Çit yapacağım. Atsana bana.
Çıt, bekle atayım. Al. Attım.
Çit yapacağım. Aynen.
Attım bak şurada. Gel.
Nerede o?
Arkandayım. Burada lan, burada. Ma mantar ineğin orada. Mantar ineğin orada. Ha, tamam. <laughs> Evet, bu arada gece
Ha, süper.
Hoppa!
oluyor.
Lan geldiler, geldiler.
Aman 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 aman.
Abi.
Oha, deri set verdi. Çok iyi.
Tamam süper. Ulan bana hiçbir şey vermedi.
Ama
Yine Sarp'a verdi ya.
ölü ama ölmüş ya. Hani şeydi.
Ha canım yok.
Ha, canı yok.
Lan oğlum ben niye? Ha tamam. Allah Allah.
Lan bir demir daha verirse ilk iş kazma mı yapıyoruz net?
A- aynen abi direkt kazma yapacağız. Zaten bir noktadan sonra burada demirle kazabileceğimiz şeyler çıkacak herhalde.
Ha tamam.
Hop hop.
Hop hop.
Dur ineklere dikkat.
Dur, lava düşmesin. Oy, araya aldık Cem.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ulan ama evet ya, bu hayvanlar çok arttı ya.
Abi evet ya onları kenara köşeye itmemiz lazım. Hah demir geldi bu arada Sarp.
Şehri geldi mi? Süper. Tamam.
Geldi abi.
Ben hemen bir demir kazma çekiyorum.
Tamamdır.
İlk demir şeyimizi yapacağım.
Ben de bunun çevresini çekeyim diyecektim ya.
Hadi hayırlı olsun demir kazma.
Hadi bakalım güzel. Abi yalnız bu çitler yanıyor ha.
Niye yanıyor ya? Onun etrafını çeviririz.
Direkt lavın şeyinde ya oradan yanıyor ya.
Ya şunları...
Aynen şey sıçrıyor.
Gir lan içeri. Gir içeri.
İttirerek gir giriyor mu lan bunlar?
Şöyle etrafını ben bir tık daha çeviriyorum bunun.
Aynen aynen giriyor.
Gir lan içeri, gir içeri.
Tamam.
Yanmadan.
King sen kapı da yap da.
Aynen aynen kapıda yapacağım şimdi.
Ama geçerler mi ki kapıdan?
Önce bir şey yapalım da.
İttiriyorum, ittire ittire hayvan sokuyoruz Cem, hale bak.
Tamam aynen o kadar mı?
Dur abi. Dur.
Aa lan.
Abi, abi bir sürü hayvan vardı dur.
<chuckles> Ha dur.
Ya koyun koyun okey tamam koyunları koymaya gerek yok daha fazla. Şu ineği koysak çok iyi olacak abi.
Tamam mantarları değil mi?
Evet.
Yok mantarlı ineği öldürürüz ya ne yapacağız onunla?
Onlar bir işe yarıyor mu?
Vallahi bil- hiç
Oğlum şunu kıramıyorum lan.
King sen niye dokuna...
bilmiyorum artık yarıyor olabilir.
Aa yanıyor.
Oğlum koyun yanıyor lan.
Lan. Lan herkes yanıyor.
Lan!
King seni yapacağın yapacağın çiftliğe var
<laughs>
Oğlum çit
ya.
Lan ne oluyor?
çit işi çok kötü oldu ya. Yanıyor çitler abi.
Bir tık o zaman bir tık daha açalım.
Sıçrıyor çünkü lav sıçrıyor.
Bir tık daha yok yok bir tık daha açarsak sıçramaz.
Dur ben birazcık daha taş alayım.
Umarım.
Lan gir içeri yeter be.
<laughs>
Abi çit yapmayacağız o zaman ya. Blok yapacağız normal.
Lan gene yanıyor, gene yanıyor.
Abi aynen.
Yok yok, bu kaldıralım bu işi seri. Ben kırıyorum bütün çitleri.
Tamam. Abi çitleri kırıp e, iki blok üst üste koyabilirsen süper olur.
Üzerinizde taş var mı hiç ya?
Abi yap oradan sınırsız.
Abi sınırsız taş makinesi yaptık ya.
Taş.
O zaman bak bir dakika şimdi e, ilk bölümü burada noktalıyorum.
Taş.
Bir sonraki bölümde buradan yardıracağız. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Seriye like'larınızla da desteğinizi verin. Bu e, hayvanlara ne yapalım siz de yorumlarınızı yazın. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Bir sonraki bölümde hayvanat gibi yardırmaya devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.